Hayat deyince yemeksiz bir hayat olmuyor. Yemek de lazım. Survivor'da değiliz ya. Değil mi Şefika? Merhabalar, nasılsın Şefikacığım?
Merhaba. İyiyim Derya Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bak orada kimse bir şey bulamıyor. Şimdi götürsen Survivor'a, versen şunlara, gönüllülere, yazık yarışmaları kazanamıyorlar.
Amma yerler değil mi? <laughs>
Şimdi gönüllülere versen şu, ne yapıyorsun bugün onlardan mesela?
Bir paket yapıp yollayalım, yazık.
Ay vallahi dün dedim ki şunlara bir şeyler pişireyim de göndereyim oraya ama vermezler.
Yok, orada böcek falan yiyorlardır şimdi, ne bulsalar.
Yani ay neler buldular, kötü kötü böyle şeyler, acayip midyeler pişiremiyorlar da onları. Ay bir içim acıdı gençlere, çocuklara, yavrularım. Ay şöyle yapacaksın onlara bir güzel börekler. Ay ben onların annesi olmak istemezdim. Gerçekten orada benim çocuğum yarışıyor olsaydım ben burada Türkiye'lerde ekran başında ölüp ölüp bayılmıştım.
Yok vallahi ben de aynı, çocuk açlıktan öldü oralarda diye.
Ay baygınlıklar geçiriyorlar.
Yok aynı.
Bak şimdi biz bugün burada neler bulduk. Yayın sonrası börek kısmını arkadaşlar yiyecekler. Hiç bana göre bir şey yok bugün senin menünde.
Evet maalesef yok Derya Hanım. Öyle gibi gözüküyor.
İçinden böyle köftesini alabilirim bir şey.
Belki köftesini alabilirsiniz, doğru söylüyorum.
<laughs> Neler yapıyoruz Şefika?
Bugün milföy pasta yapacağız Derya Hanım. Çok pratik, hemen çabucak olabilecek gibi. Onun için 8 tane milföye ihtiyacımız var.
Milföy pasta.
Evet, milföy pasta yapıyoruz. Ve bir kremamız var. Kremamızı önceden pişirdim çünkü kremanın mutlak suretle buz gibi olması gerekiyor. Çünkü milföyün üstüne dökeceğiz. Milföy oturabilir, kabarmaz.
Hı.
Onu engellemek için kremamızın buz gibi olması gerekiyor.
Kremamızda neler var o buz gibi kremada?
Kremamızda
Bir Coşkun onu çekmeye geliyor. Onun için <laughs> oynatmayalım dedim. Kremada neler var? Hemen
2 bardak süt, 2 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya var.
evet.
Bunları normal pişiriyoruz.
Puding gibi pişirdin.
Puding gibi pişiriyoruz, buz gibi soğuyor. Biraz yumurtalarımızın sarıları bizim bayağı bir sarıymış. O yüzden rengi sarı oldu bugün.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yumurtayı sonra mı ilave ediyorsun piştikten?
Yok, hepsi aynı anda. Aynı anda pişiyorlar.
Aynı anda.
Ocak kısık ateşte.
Bir daha söyle, bir bardak süt.
2 bardak süt, 2 yemek kaşığı un, 1 bardak şeker, 2 yumurta sarısı.
Güzel. Önemli bir pasta kreması. Güzel. Onu ezberleyelim, bir yere yazalım.
Bir de bu kremanın en büyük özelliği pişebilir olması. Çünkü milföyle beraber pişecekler şimdi.
Çok güzel. Harika.
Şimdi milföylerimizi dörtlü gruplar halinde birleştirdik. Daha sonra kalıbımızın içine uygun şekilde kestik. Bir katını yerleştirdik.
Şimdi ben gördüm kalıbın alt çıkan tarafıyla bu milföyleri böyle kesti. Onları söyle. Bak çok güzel kestin çünkü dikkatimi çekti.
İşte evet, kalıbın alt kısmı.
Aa,
Olsun, problem değil, koyarız Derya Hanım.
evet.
Kalıbın çıkabilen alt kısmıyla kestik ama eğer çıkamayan hani ya da sonradan kendileri çıkartabilecekleri gibi bir kalıpta yapıyorlarsa uygun bir pasta tabağıyla falan da kesebilirler.
Tamam, 4 milföy, 4 tane kareyi birleştirdik. Ortasını kalıpla kestin.
Kestik.
Şimdi
Bir katını yerleştirdik. Şimdi kremamızı Bunun içine boşaltacağız.
Güzel, güzel, çok güzel. Bu fikrini çok beğendim. Çok pratik.
Ama sadece orta kısmına koyacağız.
Çünkü evet.
Kenarlarından boşluk bırakmaya dikkat edeceğiz. Ve aşağı yukarı 2 yemek kaşığı kadar da krema bırakacağız. Çıktıktan sonra ortasına yine krema doldurup üstüne de meyve koyacağız çünkü.
Aa, çok pratikmiş çünkü milföyler buzlukta durabiliyor.
Evet.
Yapmadan 20 dakika önce çıkartın.
Aynen öyle.
Evet.
Daha sonra diğer bu hazırladığımız katı bunun üstüne koyacağız.
Ay Şefika, bayıldım ben buna.
Fakat koyduktan sonra şöyle de yapacağız Derya Hanım. Bu şuradan, bu daha evvel birleştirdiğimiz yerlerden şöyle küçük kesikler atacağız. Aslında açacağız yani tekrar burayı.
Ay, Alman pastasının Almansız olanı.
Almansız olan, evet doğru söylüyorsunuz. Bu kısımlarına, bunu aslında keşke daha evvelden de yapsak olurmuş.
Yok yok, güzel. Evet.
Bu kısımlarını geriye doğru katlayacağız ama katlamadan evvel şurada kestiğimiz parçalarımızı da ziyan etmiyoruz. Bunların hepsini böyle köşelere bu şekilde yerleştiriyoruz.
Bunu geriye mi alacaksın şöyle?
Onu en son geriye alacağım. En son geriye alacağım bunu.
Ya çok pratik bir şeymiş bu Şefika.
Evet, çok pratik ve çok da güzel kabaracak.
Her zaman olduğu gibi gene numaranı yaptın vallahi.
Çok da güzel kabaracak. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta burada şu uçların hiçbirinin birbirinin üstüne gelmemesi. Şimdi bunlar bu şekilde gelecek böyle.
Tamam.
Hamur tabii stüdyomuz sıcak olduğu için birazcık da bıraktı kendini ama
Tamam olsun, anladık biz.
olsun olsun. Bu kalan uçları da aynı şekilde yine bu ek yerlerinden böyle yerleştireceğiz.
Anladık, anladık.
Bunların hep hiçbir şey ziyan olmayacak.
Ha, hiçbir şey de ziyan olmuyor.
Bir de puf puf kabaracak.
Kaç tane?
8 tane milföy sadece.
Ay süper. Şimdi bunu fırına veriyoruz. Kaç dakika, kaç derecede?
Aşağı yukarı 175 derecede nar gibi kızarana kadar. Zaten kabaracak, nar gibi kızaracak. Ondan sonra çıkartacağız.
Evet efendim. Neler yaptık mutfakta?
Bu arada ben böreklerin köftelerini hazırladım Derya Hanım.
Köftede neler var? Bildiğimiz bir köfte mi?
Bildiğimiz köfte, herhangi bir farklı bir şey yok. İstediğimiz baharatlarla hazırladığımız bir köfte. Onları hafif bir yağsız tavada kızartacağız. Daha sonra yufkalarımızla buluşacaklar. Hem çocukların çok sevdiği bir hal alacaklar. Bu arada pastamızın meyveli sosunu da hazırlıyorum ben. Çünkü pasta ile beraber koyarken bunun da soğuk olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için aşağı yukarı 1,5 bardak kadar vişnemiz var. Bu vişnemizi kendi suyuyla beraber ocağın üstüne koydum kısık ateşte. Ve bir pakette hazır toz meyveli sosumuz var burada.
Toz meyveli sos ne demek?
Evet, ya toz olarak kullanılan poşetlerde meyveli soslar var. İçlerinde çok frambuaz aromaları falan var.
Heh.
Çok lezzetini ben seviyorum diye arada kullanıyorum ama bunu kullanmak istemeyenler olursa bir yemek kaşığı nişastayla da aynı şeyi yapabilirler.
Şeyin içine koyarak, evet.
Vişnemiz sulandıktan sonra bir yemek kaşığı kadar nişasta koyup
Yalnız pasta fikrine bayıldım.
şimdi pişince çok daha güzel olacak.
Bayıldım. Köftemiz normal bir köfte yapıyoruz.
Evet.
Şimdi yufkalarımızı Dörde mi böyle bölecektin?
Evet, yufkalarımızın içine yağlı sulu bir karışım koyup onu normal kare hale getireceğiz. Köftelerimiz kızardıktan sonra onları ketçapla, kaşar peyniriyle falan böyle küçük bohçalar haline getireceğiz.
Evet. Ben hemen küçücük bir notum da var. Ondan sonra İlhan'ın yanına geçeceğim. Efendim stüdyomuzu bir akademi, spikerlik ve sunuculuk akademisi öğrencileri ziyaret etmişler. Ben yokken burada bana bir not bırakmışlar. Çocuklar notunuzu aldım, çok teşekkür ediyorum. Stüdyonuzu çok beğendik, sevgilerimizle demişler. Sevil, Pınar, iyi yayınlar. Çok teşekkür ediyorum genç arkadaşlarım. İnşallah sizin de benden daha iyi stüdyolarınız, böyle güzel ekipleriniz olur. Güzel başarılara imza atarsınız. Evet, Şefika Günyel bugün ya bombaları patlattı.
Sağ olun Derya.
Bir kere pastan şahane bir fikir. Şimdi pişiyor fırında.
Teşekkür ederim.
Şu fikre de bayılacaksınız. Hepiniz köfte yapıyorsunuz. Bildiğiniz köfteyi yapıyorsunuz. Anlat. Çabucak.
Daha sonra yufkaları, bir tane yufkamızın içine bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ karıştırıyoruz. Yufkanın içine sürüyoruz. Karşılıklı uçları birbirine gelecek şekilde kapatıyoruz. Dörde bölüyoruz. İçine birazcık ketçap, bir iki dilim kaşar peyniri, köftemizi koyuyoruz. Şu şekilde.
Damat bohçası yapıyoruz.
Aynen damat bohçası yapıyoruz.
<laughs>
Tepsimize diziyoruz. Üstüne yumurta sarısı sürüyoruz. İstersek milföyden şöyle ufak şekillerde yapıyoruz fırına. Bu kadar.
Çok beğendim. Ne diyorsunuz hanımlar? Beğendiniz mi bu böreği? Çok iyi fikir değil mi? Köfteyi hepimiz yaparız ama bu... Tamam, bunun yanına bir de salata yap. Bitti gitti.
Tamam, baktım, hiçbir şeye gerek yok.
Bitti gitti. Salata yemeği ihmal etmeyin. Yeşillik, salata hayatımız için çok önemli. Mutlaka yiyin.